Evet. Bir tane. Hı. Şam fıstıklı. Yirmi tane. Hmm.
Selda.
Hmm.
Selda. Selda!
Alo? Evet, yirmi tane. Suratıma kapattı.
Selda, yeter artık. Bir haftadır gözünü bile kırpmadan ya pasta yapıyorsun ya müzik dersi veriyorsun. Ayakta bile duramıyorsun, şu haline bir bak.
Melda, çalışkanlığımı kıskanıyorsun.
Selda, itiraf et. Ferit seni arayıp sormadı. Onu ekip bir buket dana rosto gönderdikten sonra sesi soluğu çıkmadı diye aklını kaçırmak üzeresin değil mi?
Ya duman bir sen iki. Yok öyle bir şey almadı kafanız, yok. Bana ne Ferit'ten? Ektim.
Hmm.
Oh, rahatladım. Aldım mı ben beş yüz senenin intikamını? Bana ne artık ondan?
İtiraf et Selda. Ekmek kızartma makinesinin sesini duymak için çıldırıyorsun.
Hiç de bile. Aramasın, sormasın. Ha, zaten arasa da ben onunla konuşmam. Melda'cığım, her şey burada bitiyor. Ben burada bitirdim, kafamda bitirdim Ferit'i. Ekmek kızartma makinesinin sesiymiş. Oo, bana ne? Vız gelir tırıs gider. Ayağıma kapansa umurumda değil. Oh, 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 nihayet be. Yani nihayet kızardı ekmekler.
Hmm. Hmm. Hmm.
Merhaba.
Hoş geldin Ayşegül. Otursana. Biraz sohbet edelim seninle.
Yok Melda hala, ben hemen gidip uyuyacağım. Bugün moralim çok bozuk da çok kötü bir gün geçirdim. A- Ve daha bitmedi anlaşılan.
Bu mektup sana geldi. Deli Ferit'ten.
Sihirli Güçler Denetleme ve Düzenleme Başkanı Deli Ferit'ten mi? Ne diyor?
Bilmiyoruz. Hanımefendi açtırtmıyor.
Derhal buraya gel. O halalarını da yanına getir. Özellikle adı Selda olanı.
Hı?
Ben hiç çekemem o damat bozuntusu Ferit'i. Ben siz gidin.
İyi peki. Yürü Ayşegül.
Aa, aa beni unuttunuz canım.
Ya ben Deli Ferit'in yanına gitmek istemiyorum. Çok korkuyorum o adamdan. Siz benim yerime gidip öğrenseniz neymiş derdi?
Ah canım, ben de yani gitmek istemiyorum ama sırf senin hatırın için geliyorum.
Tabii tabii.
Melda'cığım ben çok ciddiyim. Tamam, beş yüz küsür sene önce aramızda bir elektriklenme olmuş olabilir. Ama geçmişe mazi denir. Şu anda ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Peki peki anladık hadi.
Hadi.
Aa, bir dakika, bir dakika. Saçım nasıl görünüyor? Bir bakın bakalım.
Aa,
Ay. Aa, e- elbisemi buruşturuyorsunuz ama bir dakika çekiştirmeyin.
hadi hadi yürü.
İyi görünüyorum değil mi?
İyi güzel iyi.
Aman efendim aman, hoş geldiniz. Kimler gelmiş? Hoş geldiniz hanımlar, safalar getirdiniz.
Aa Ferit, bu ne güzel sürpriz.
Ne sürprizi Melda. Sizi buraya zorla ben getirttim. Sürprizmiş. beş yüz sene önce de böyle saçmalardın, hala saçmalıyorsun. Selda, sen ne yaptın saçlarına böyle, pek güzel olmuş.
Yaptım işte bir şeyler. Yeni nişanlım böyle beğeniyor.
Yeni nişanlın mı? Adı neymiş bakalım bu yeni nişanlının?
Adımı... Ee...
Demek I. O zaman I Bey'e de sana da mutluluklar dilerim canım. Evet Ayşegül, bil bakalım ben seni buraya niye çağırdım?
Ee, bilmem.
O zaman ben sana anlatayım canım. Bir, spora hile karıştırma. İki, seçime hile karıştırma. Üç, fizik ve kimya kurallarına hile karıştırma.
Şu mesele.
Ayşe, doğru mu bunlar?
Gül? Doğru mu bunlar?
Ee, e, ben sadece insanlara yardım etmeye çalışıyordum.
İyi halt ettin. Buyurun hanımlar. İşte yarattığınız canavar. İnsanlara yardım ediyor. Yardım ettiğinde ne oldu? Ha? Başın göğe mi erdi? Beter oldular, beter. Birinin kolu kırıldı, ötekinin hayalleri yıkıldı. Şimdi ben sana en büyük cezayı versem haksız mıyım?
Ya aslında ilk başta hepsi çok mutluydu. Ama sadece biri mutlu kaldı. Ama o biri de diğer üçüne bedel yani. O yüzden...
Ayşegül, kızım bak. Ben galiba tam anlatamadım. Ben bir konuda haksız mıyım diye soruyorsam bu esasında soru moru değildir. Çünkü ben daima haklıyımdır. <laughs>
Sen beni nikah masasında bırakıp giderken de mi haklıydın ha? Bırak!
Ferit, Ayşegül daha çok acemi bu sihir işlerinde. Aslında çok iyi çocuktur. Onun da kendine göre dertleri var. Annesi Mısır'da yaşıyor. Babası bir kitabın içinde.
Ben de o zaman size benim evin adresini vereyim. Bana ne mahallesi, umurumda değil sokak.
Hı.
Ayrıca hanımlar, siz bu kıza nasıl söylemediniz? Eğer normal insanların hayatına müdahale ederse bunun sonuçlarının çok fena olabileceğini.
Söyledik.
Doğru. Hatta Duman da söyledi. Ama ben dalga geçiyorlar sanıyordum.
Öyle mi? O zaman bir de ben söyleyeyim bakalım küçük hanım. Belki o zaman ciddiye alırsın. Ses kontrol. Bir iki, bir iki. Oğlum verine koyu. Eğer normal insanların hayatına karışırsan neticeleri çok fena olur. Çok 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 çok. Kesine koy, tamam. Anladın mı? Şimdi yavrum. Maçtaki kaza ya da sınıf başkanlığı seçimleri dünyanın gidişatını etkilemez. Dolayısıyla beni de bağlamaz. Ama bu altına dönüştürme formülü dünyayı alt üst edebilir. Maazallah. Bir saniyede hayatımız ters yüz olur. Şimdi sana yirmi dört saat mühlet. Ya bu işi düzeltirsin ya da Duman'ın mini minnacık, sevimli mi sevimli bir arkadaşı daha olur. Bilmem anlatabildim mi? Hadi şimdi gidebilirsiniz. Selda, sen biraz kal. Demek nişanlının adı I.
Hı hı.
Benim üstüme gül koklarsın ha. Oysa ben ne hayaller kurmuştum ikimiz için. Sen ve ben kaldığımız yerden. Gel bırakalım şu inadı. Bu akşam senle ben baş başa bir yemek yiyelim. Ne dersin?
Benim yirmi dört saat içinde o formülü Hulki Hoca'ya unutturmam lazım.
Ha Selda, ne oldu?
Ne olacak? Ferit beni yemeğe davet etti. E ben ne yaptım?
He.
Reddettim. Ha canım, bundan sonra yirmi dört saatin değil, yirmi dört dakikan var.
Ne?
Kalk Melda, kalk. Melda, çabuk beni odama kilitle. Yoksa ben Ferit'e kaçacağım, çabuk.
Sen de hemen okula git. Belki okuldan çıkmadan yetişirsin.
Çabuk ol Melda'cığım. Ben pişman olmak üzereyim, çabuk. Hadi hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.